Darıca hattını kes toprakla. Tamam, kabinde misin? Ha, kes toprakla.
E, dün itibariyle kayıtlarımıza düşen e, arızaya e, müdahale etmek için e, ekiplerimle beraber e, sahadayım. Arıza e, Duski Vadisi'nden geçip e, Dağlıca bölgesini besleyen üç sıfır hattımızdan meydana gelmiştir. E, üç sıfır hattımız da dağlık alanlardan geçiyor. E, şu an e, Kamışlı mevkiinin e, yaklaşık iki bin e, rakımlı e, yükseklikte e, bulunuyoruz. Arıza oraya e, düştü. E, ekiplerimizle beraber e, kar aracıyla çıkmak durumunda kaldık. E, sisten dolayı görüş mesafesi çok kısa olduğu için bazı yerlerde e, beş metre dahi e, görüş mesafesi e, düşmüştü. E, ondan dolayı iki direk arası e, ekiplerimiz e, diğer direğe arıza tespiti için yayan gitmek durumunda kaldı. E, bu da bir iki direkte biz bunu yaptık. Yaklaşık bir, e, bir kilometre ekiplerimiz e, yürümüş. Direklerin tamamını tespit etmek durumundayız ki e, sisten dolayı. Eğer e, bu sis olmasaydı belki uzaktan e, tespit yapabilip direkt kar aracıyla e, arıza noktasına intikal edebilirdik. Maalesef öyle bir e, şansımız yoktu. Bu dezavantajlı bizim için. E, sahanın e, dağlık olması e, ve sisli olmasından dolayı bütün direkleri tek tek e, diplerine gitmek durumunda kaldık. E, Çoğunu e, kar aracıyla, e, bir kısmını da yürüyerek e, gitmek durumunda kaldık. E, arızamızı tespitini yaptık. E, şansımıza en üst, e, yani en yüksek rakımlı olan noktanı, e, noktaya düştü arıza. Arıza gergi izolatör patlandan kaynaklı bir arızaydı. Arızamızı giderdik. Giderdiğimiz için de e, mutlu olduk. Çünkü biz burada e, o bölgede yaklaşık bir e, yedi sekiz bin e, nüfusu olan bir bölgeden bahsediyoruz. E, dünden beri e, enerji akışında sıkıntı yaşadık. E, arızamızı giderdik. Bölgeyi enerjilendirdik. E, enerjilendirdiğimiz için de mutluyuz şu an. E, amacımız burada e, vatandaşlarımıza e, kesintisiz bir şekilde enerji akışını sağlamaktır. E, şartlar ne olursa olsun, e, imkanlar, bütün imkanlar e, şirketimiz VEDAŞ tarafında e, ekiplerimize sağlanmıştır. Yeri geldiğinde gördüğünüz üzere kar aracıyla da çıktık. E, enerjiyi sağladık.